Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama arkamızda bizi sürekli kovalayan bir yapay zeka robotu var. Bu arada bu video diğerinin ikinci partı, o yüzden onu izlemediyseniz sağ üstten izleyin. Bu arada eğer videoyu beğenirsen kanala abone olabilirsin. Bir saniyeni alıyor ve bana gerçekten çok yardımcı oluyor. İyi seyirler. Sen neredesin?
Ben ne bileyim öyle dolanıyorum etrafta, bulamıyorum sizi.
Tamam, sen ağaç falan kaz, kendine tahta eşyalar yap. Ben kendime bir tane, sana geliyor galiba bu arada. Bende değil. Lan bendeymiş. Hayır, kalkanımı kırdı, bir tane daha yapmıştım ama. Aa, gördüm seni. Yanına geliyorum. Hayır.
Oğlum bana niye? Bana niye?
Sen dünyada chest'ten bir şeyler alsana. Chest'imiz vardı bizim.
Chest'te hiçbir şey yok ki oğlum.
Sen taş eşyalar yap, öyle gel. Abi bizim bir de Fortress'a gitmemiz var. Ben lava atacağım. Lava attım. Tamam. Gelebilirsin rahatça.
Crafting table koyman lazım. Bir de stick atman lazım.
Dur sana kalkan yapayım ben. Al, kalkan attım yere. Yalnız biz tüm piglinleri öldürdük galiba buradaki.
Bazıları hayattadır da içeride de yüksek ihtimalle. Gel bakalım.
Gerek yok ya, direkt kırmızılı biyoma gidelim.
Gel bak, burada bir tane var. Burada bir tane var.
Aa, pearl atmışlar.
Kaç tane?
Bilmiyorum ki, bakayım. 2 tane atmışlar. Yani bir şey diyeceğim, bot hala gelmedi. Gelmeden bu bastion'dan ayrılalım bence. Bunlar 2 tane pearl dışında hiçbir şey atmadılar.
Tam clutch yaparız o zaman.
<laughs> İkimiz de yapamadık.
Ne oldu <laughs> Ne oldu biliyor musun? Benim yapamama sebebim şeydi. Benim açlığımın bitti yarıdayken, hani böyle havanın ortasındayken farkına vardım.
Tamam, yemek pişireceğim sana. Gel şu Enderman'i öldürelim ama önce bir... Çok iyi, öldün.
Önce ne? Ölmedim, yaşıyorum bak. Dur bak şimdi ne yapacağım. Ne haber Ender abi?
Hayır, dışarı çıktım ve bir anda geldi. Bak ne yapıyorum.
Pişsin.
<laughs> Lan!
Ne oluyor oğlum?
Niye kırdın?
Canım yok. Niye vuruyorsun? Ender abi varsa onları çekeceğim şimdi ben kendime.
<laughs> Onlara bir daha Ender abi deme.
<laughs> Şöyle bir şey yapacağım ama.
Hayır. Hayır. Hayır, neden? <laughs> Ya zaten botla uğraşıyoruz.
Şeyin var mı? Love.
Çalışmıyor ki bunlara.
Ha doğru ama sürükleyebilirsin ki. Çok öteye. Ah!
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Öldüm bu arada. Yarım kalbim var. Yarım.
Tamam, gelirsin alırsın ya. Hayır, vurmanın cezasıydı yani bu. Seni düşürdüm. Aa geldi. Bot geldi. Bot geldi. Bot geldi.
Tamam lava atarsın. Tamam yol yaptım, yol yaptım. Gelsene buraya.
Ölüyorum.
Ölme ölme, yol yaptım ben.
Altını kıralım onun.
Tamam kır. Kırsana. 2 saat bekletiyorsun yani.
Tamam, o 2 saat orada kalır.
Kazma almam lazım benim. Kazma almam lazım.
Al vereyim. Biz burada biraz blok toplayalım. He, blok topla. Hayvan gibi blok topla. Al balta.
Balta değil kazma.
Ne? Bir dakika, bot geldi galiba. Gaz başka bir yere ateş. Evet.
Korktum yan. Abi shield'ı koyacağım yere yanlışlıkla pork chop'ı koydum ve öldüm ben.
Kaç? Kaç? Abi Ender Pearl'ün var mı? Ender Pearl'ün var mı? Ender Pearl'ün var mı?
Hayır.
Al, attım. Al.
Hayır.
Al al. Pearl'le kaçacağız. Başka yolumuz yok. At.
Dur nereye atacağımı bilmiyorum ki ama. Sıkıntı yok, ben normal geleceğim.
At at. Güzel bir yere at.
Normal.
Yalnız benim canım kalmadı.
Olsun, olur öyle şeyler.
Yemeğin varsa acilen vermen lazım.
Benim de canım az, ben yedim az önce.
Mantar çorbası yaptım ben.
Ne yapacaksın biliyor musun? Atabildiğin kadar en uzağa, atabildiğin en uzağa yani.
Tamam. Ben çok uzağa atamadım mı?
Tamam, o bize gelemez. Hoglin falan öldürelim.
Kırmızı mushroom ara. Aynen, o da olabilir.
Kırmızı mushroom'a da ihtiyacımız var.
<laughs> Ha, nasıl?
Gel sana bir tane şunu atayım.
Geliyor geliyor, gördüm gördüm gördüm. Sıkışacağız buradan, ayrılmamız lazım.
Abi nereden geldi ya? Şurada lav var, lava atacağım onu.
Mal. Kırmızı mantar diyordun. Kırmızı mantarı nereden buldun?
Tamam, attım onu, tamamen lava attım.
Gel. Bak şurada mantarlar var. Bot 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 bot.
Gel lan şuna. Kırmızı mantar buldum. Fortress burada, Fortress burada.
Fortress var, Fortress var aşağıda.
Bir dakika ama şey, bizim botu orayı lootlamak için botu lava atmamız lazım yalnız.
Kırmızı buldum ben de. Ben toplayabildiğim kadar mantar topladım.
Crafting koy, çabuk crafting koy.
Blaze abiler sinirli.
Ben ağaç toplamam lazım. Benim bana döndü, bana döndü. Ben yedek kalkan yapıyorum iki tane. İstediğin zaman söylersin, veririm.
Kaç tane senin iron'ın var?
Tamam, bunu lava atarız ya. Bak bak şimdi ne yapacağım.
Buradan atmamız lazım mı? Gerçekten bunu buraya mı sıkıştıracağım? Kapatmasın lava.
Altını kır, altını kır, altını kır.
Wow, wow, wow.
Hayır ya, neden ölüyorsun?
Gerçekten yandım, öldüm.
Lava attım ben bunu. Üstünü de kapadım. Oğlum gelecek mi sen artık? 2 saattir bekliyorum.
Ya geliyorum, geliyorum. Ha, koyduğu bloklar. Aa, seni gördüm.
Bana vurabilir mi lan buradan? Vurabilirmiş. Niye knockback yemiyor? Benim canım yok, canım yok, canım yok, canım yok. Sen sakın bana getirme, sakın bana getirme.
Gel gel. Gel gel.
Canım bir buçuk, canım bir buçuk. Dikkatini dağıt, dikkatini dağıt. Canım bir buçuk, kaçmam lazım.
Bir canım var benim de.
Ay.
Bir canım.
Eğer videoda eğlendiysen like atabilirsin. Çünkü bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Bir de video önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü eğer beğenirsen muhtemelen çekerim. Görüşmek üzere.